Bugün sizlerle beraber Goat Simulator Payday oynuyoruz. Abim de yanımda. Nasılsın abi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. İlk şuradan başlamak istiyorum. Şöyle girelim. Vay, şurada ne var?
Oo.
Vay, para dağıtıyorlar. Şurada ne var ya? Şurada bir şey görmüştüm. Aha, orada ne? Neyse.
Dans ediyorlar şurada.
Nere? Neyse.
Telefondan konuşuyor.
Evet. Burada ne var? Tamam, burada ne iş var? Bu tarafa bir gidelim.
Hmm.
Lazer. Ay lan. Lazere değdim. Uş. Ne oluyor ya?
Bir daha git bakayım.
Lazere değeyim. Bir şeyler yok. Şuraya bir gidelim.
Aynı yer.
Aynı yer, biz gidelim. Ay, nasıl gideceğim? Ben de diğer taraftan yine giderim. Bu tarafta ne var? Aha, lazer 3 tane.
Oo. Kesin bir şey saklıyorlar burada.
Burada kesin bir şey var. Nasıl ben buraya nereden gireceğim?
Zıpla. Oo, değdik, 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 değdik.
Aha, aha. Şuraya ben bir kaçayım.
Değdik.
Ya, tamam, burada bana bir şey olmaz. Çabuk in ya. <laughs> Keçimiz korktuğu için şey oldu.
Şurada ne var? Kasa.
Kosa, uy. Şimdi matkap bulmamız lazım. Aşağıya gidelim, bir daha matkap arayalım. İnşallah bir tane matkap ararız.
Ah, orada.
Aha, matkap.
Zaten başlangıçta görmüştük matkabı.
Evet, matkabı görmüştük. Ne kadar dilim uzunmuş ya. Dilim benim ne kadar. Matkap gel. Heh. Şurada zaten karıştı. Çabuk gir şuraya. Girmiyor. Şuraya gir.
Hı.
Ha, girdi. Şimdi Erol verecek. Hadi oğul. Erol vermedin oğul sen bu sefer. Heh, tamam. Ay ay, Erol verdi. Heh, tamam. Açıldı. Oy. Keçi var burada. Ne? Oley, Pure'u kurtardık. Arkadaşımızı kurtardık herhalde.
Hmm.
Bunun için miydi? Bence de evet, bunun içinde. Başka şey yok herhalde. Alta gidelim. Acaba bunun özelliği ne? Ben altta bunu bir deneyeyim.
Pek bir özelliği yok herhalde.
Oha. Koşabiliyormuş. Şimdi
Diğer kasanın olduğu yere gitsene.
diğer kasa. Başka kasa. Neyse biz başka kasalar daha arayalım. Uçalım şöyle başka. Şuraya gidelim. Çabuk dur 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 dur. Şurada bir sürü matkap var. Demek ki şurada bir tane var kasa. Vay. Uy. Ne oluyor burada hırsız?
Bunları polis karakoluna getireceğiz.
Evet bence ben de öyle akıl etmiştim. Gel bakayım. <gasps> Bak orada da var bir tane. Ne oluyor be? Arkadaş dışarıda 1000 tane polis var. Bunlar hiç mi görmüyor bunları? Ha.
Getir karakola.
Polis bey bakın size suçlu getirin. Polis beni görmesin. Şuradan gideyim. Dilimiz koptu. Polis karakoluna girince bir şey oluyor. Ama bak en gıcık olduğum şey. Aha, burada bekle. Gel. Geliyorsun değil mi? Niye gelmiyor? Hı, geliyor.
Bekleyerek git.
Bak dilimizi kopardı. Heh, gel. Yala. Bak ne kadar şeysin. Suçlu. Gel bak sana yemek vereceğim. Ha, ödül.
Hı.
Öyle. Polis bey bakın size yeni arkadaşları getirdim. Aha! Sadece payday ekibini çevrede içine al. Vay hırsız oldum ben. Yok ben. Heh, bıraktık bunu.
Şimdi diğer hırsızları getir.
Acaba diğer hırsızları... Demek ki öyle yapacakmışız biz zaten. Çünkü orada yazı yazdı ya hırsız getirince. Gel. Bak arkadaşım balık yemeye gitti. Gel seni de getireyim oraya.
Yavaş yavaş.
Hadi gel. Hadi gel. Gel gel gel. Gel. Hadi bırak. Heh. Evet siz burada durun. Ha. Şimdi burada diğer hırsızları da alayım. Daha hırsız var mı? Var bence. Evet burada da var. Gel bakayım sen. Buraya gel bakayım. Bakayım burayı basmak neymiş görün. Görün gününüzü. Ay. Şunları niye buraya getirmek bu kadar zor? Ben de ceketinden yalasam daha kolay olur. Evet.
Ya doğru konuşun, ben sizin dilinizden anlamıyorum. Hadi gel.
Yavaş.
Bak polisler, bakın size ne getirdim. Son arkadaşınızdır umarım. Son değil herhalde. Bir şey olmadı çünkü. Daha var o zaman. Ay. Bakalım. Wow. Daha var mı? Ya tamam, hırsızlar gitti, size ne oluyor? Daha var mı yoksa? Aha, orada da var bir tane. Ya sen niye oraya kaçmışsın? Sen görürsün ben.
Bunu getirmek biraz zor olacak.
Niye? Ay. Bence de öyle.
Çok fazla engel var çünkü.
Ay gel. Senin de mi tişörtünden yalayayım illa? Hı, şimdi gel. Tişörtünden yalamak gerekiyor illa. Ha. Ya tamam, bir şey yok, hepsini aldım. Ya bak polis, bak suçlu getiriyorum, polis hiçbir şey yapmıyor. Diğer arkadaşların nerede?
Oradalar.
Bak kaçmaya çalışıyorlar, şunlara bak. Kaçarsınız. Bekleyin. Kapatabiliyor muyum ben burayı? Yoksa polisler mi kapatabiliyor? Kaçın. Duvarın oradalar. Daha var mı ya? Çünkü hiçbir şey olmadı. Belki daha var.
Var herhalde.
Var gibi. Bakalım. Yoksa da hiç boş yere mi yaptım?
Şuraya bak. Şurada biri var galiba.
Orada biri olmalı.
Yok, bu değil.
Ben gidelim. Vay. Buraya girmişler midir? Yok, girmemişlerdir. Iy. Iy. Ne oldu? Heh. Tamam, bir dakika düzeltelim şimdi. Arkadaşlar oyun böyle. Ne oluyor? Şimdi şuraya da bakalım.
Daha yok galiba.
Evet, daha yok. Kasa! Arkadaşlar kasa bulduk. Ay acil bize şey lazım. Acil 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 matkap.
Matkap.
Matkap. Neredesin matkap? Çabuk gel. Aha! Burada bir sürü matkap var.
Evet. Alabiliyor muyuz?
Tabii ki de.
Oo, çabuk git o kasayı aç.
Ben sabırsız olduğum için buradan gidelim.
Bence öyle yapma. Ayakkabıdan.
Bence de 2 dakikada yapalım şu işi.
Ha, şurada kasa.
Buradaydı. Buradaydı mı? Yanlış mı? Evet.
Evet, burada. Aç.
Kasayı açmak için bir matkap bul. Al sana matkap.
Bulduk.
Erol. Ya şu Erol olmasaydı işimi çabuk çabuk bitirdim.
Evet. Oo. Burası neresi?
Yeni bir şey alıyoruz. Ne bu? Kilit açıldı, babuşka keçi.
Oo.
Babuşka keçi aldık.
Yeni keçi aldık.
Yeni keçi.
Güzel.
Güzel. Şöyle güzel. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Keçi de çok güzelmiş.
Evet, bir deneyelim onu. Sonra videomuzu bitiririz. Şuraya bir gidelim. Vay.
Oo.
Bundan diğer videolarımızda
Bunlar çoğalıyor. Baksana bir. Oynasana biraz bundan.
biraz da bundan oynayalım bari. Şöyle oynayacağım. İyi. Suçlar acaba şeyle ne yapıyordur? Neyse. Biz gidelim. Bir de araba sürelim. Ay. Şimdi araba sürelim şu keçimizle. Araba. Araba. Ay. Ana yolda araba bulacağım. Süreceğim. Araba sürmeyi öğrenmiştim. Hani bir videomuzda da abim araba sür demişti ya. Hani arabayı kontrol etmek zordu. Şimdi öğrendim araba sürmeyi. Araba arayayım. Araba. Hah, araba. İnşallah polislere çarpmayız. Neyse. Biz polisten şöyle gidelim. Sen git, sen git, sen git. Dayı çarpmak istemiyorum ya. Git. Sonra polis bana suç olacak. Heh, ben şu ana yoldan gideyim bari. Bak polis. Benim gittiğim yerde niye polis oluyor? Ha, biz şöyle yukarı gideriz şimdi. Hop. Hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Tostladık. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.